Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Epic Games'in bize sunmuş olduğu Rocket League'in ücretsiz olduğunu e, tanıtmak için arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar Rocket League iki gün önce, e, videoyu gönderdiğimde iki gün önce, bir gün önce e, Rocket League'i ücretsiz yaptı. E, ve yanında da altmış liralık bir kupon e, verdi arkadaşlar. E, onu hemen e, bakalım isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar Epic Games'imizi açıyoruz. Hemen göstereyim. Ben Rocket League'i indirdim. Ee, zaten benim bir Rocket League videom vardı. O crackli bir, yani o Rocket League crackliydi. Ve artık e, Rocket League videosu çekersem bu Rocket League'den çekeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen e, girelim bir. Heh. Arkadaşlar ben Unreal Engine'e girmiştim. Mağazaya bir geçelim. Arkadaşlar böyle mağazamıza giriyoruz ve karşınızda hemen ücretsiz oyna diye Rocket League çıkıyor arkadaşlar. Ee, nasıl indireceğiz bunu göstereyim. Hemen burada hemen ücretsiz oynaya tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, yüklensin. Bilgisayarım biraz yavaşladı. Hı. Ee, burada fotoğrafları falan çıkıyor arkadaşlar. Videosu falan çıkıyor. Onu durduracağım. Buradan e, indir yeri var. Ben de yüklü ondan zaten var diyor. Bu indirilen yere tıklayacaksınız arkadaşlar. Benim direkt buraya gitti. İn, hemen indire tıklayacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra işte vesaire vesaire bir şeyler diyecek. İndirmeye başlamadan önce altmış lira kuponunuzu verecek arkadaşlar size. Ee, indireceksiniz arkadaşlar. Bir on iki gigabayt, on bir nokta dokuz gigabayt arkadaşlar. Ee, bunu güzel ee, indirmenizi tavsiye ederim. Eğer Rocket League seviyorsanız zaten indireceksiniz bunu. Ee, burada zaten çıkış tarihi yirmi dört Eylül falan yazıyor. Bu benim olabilir. Bunlar da başka bir şey. Arkadaşlar şimdi isterseniz oyunun içine geçelim o zaman. Evet arkadaşlar açılıyor. Şu an açılıyor arkadaşlar. Bunları geçelim. Ee, ben bir oynamıştım. Daha yeni oynadım. Ee, siz de açarsınız zaten, sesleri falan kısılı şu an. Ee, arkadaşlar ee, onun dışında ben ne diyecektim? Ha, siz oyuna başladığınızda arkadaşlar size bir alıştırma verecek. O alıştırma yaparsınız şey, yani kendinizi birazcık daha olsa geliştirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz ben bir el oynayalım. Ee, şuradan birebir oynayalım arkadaşlar. Mesela bir vuralım. üç seviyeyim şu an. Fazla oynamadım. Bir tane buldu. Açılıyor oyun. Prototip oynuyoruz.
YouTube diyebilirsin. Onun adı YouTube. Benim pingim her zamanki gibi çok yüksek. Hop şöyle bir. Aa, atamadım. Gol atamadım. Ana hayır, gol gitti ya, gitti gitti. Birazcık daha Rocket League videosu olacak. Hayır atma atma, gol atma. Hayır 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 hayır. Aa, kendi kaleme gol attım. <laughs> Aa, kurtarmaya çalışırken. Arkadaşlar o kadar çok pingim var ki yani zaten oyunda da belki görüyorsunuzdur. Kıpırdayamıyorum neredeyse. Adam şu an basmıyor, kendi kaleme attığından dolayı basmıyor. iki yüz kırk dört ping. Çok güzel. Aa, şey olmadı. Basmadı ya. Sağ yazalım bakayım bir. T R misin dedim. Görürse tabii. Abi niye basmıyor bu? Abi bir gol daha mı gitti? Abi basmıyor. Ama bu sefer C T R L'ye yaladım ben. Normalde arkadaşlar, aha şimdi oldu. Abi bu sefer de mallığıma gitti. Ee, arkadaşlar normalde e, siz de oyuna başladığınızda sol tıka boost'u alıyor, sağ tıka da jump'ı alıyor arkadaşlar. Bunu e, ayarlayabilirsiniz ayarlardan. Hadi. Ya bak ışından ışınlara gidiyorum ya. Patlattı beni. Ya pingim olmasa ben aldıydım bu adamı da. Pingim var işte. Gel gel gel. Getir getir getir. Önüme getir. Getir önüme. Teşekkür ederim. Ama ben atamadım. Amana neyse. <clears throat> Söylemedim fazla dedim. Hay saat senin var ya, tam da zamanını buldum. Ya kapan. İşte gol yedik ya abi. <laughs> Videoyu göndermesem mi? üç yüz otuz ping. Arkadaşlar ben bu pingle nasıl oynayabilirim? Abi yine basmadı. Patlattım ama. <laughs> Abi yine basmadı. beş sıfır yeniliyorum şu an. Hız bak şu an basılı. Basılı. Tamam bu sefer yedirtmedim. Olmayacak olmayacak. Ha. Aha, hadi. Hayır. Olmayacak ya. Ping'den dolayı olmuyor. Gel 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 önüme getir. Getir önüme. Ay ben. Boost yok, boost yok. Koy, hızlı gidemiyorum. Tamam. Hızlı koşmayı da bir alalım. Hızlı koşma nedir ya? Hızlı gitme. Abi o kadar ping var ki arkadaşlar, sağa sola gidiyorum. Şey olmuyor. Işınlana ışınlana gidiyor. Toplu ışınlanıyor zaten şu an. Abi ne oluyor ya? Ben böyle nasıl oynayacağım? Dün o oynadığımda o kadar çok pingim yoktu da.
Arkadaşlar abone olun, like atın da şu interneti düzelteyim de <laughs> güzel videolar çekelim artık. Ha, gol mü? Değil. Ee, olmayacak ya. iki yüz on altı ping. Gol attırtma. Hayır, arttırttım. altı sıfır. <laughs> Shift, shift'e basıp duruyorum. O yüzden gittim basmıyormuş ya. Şimdi yeni öğren. Abi böyle bu ne ya? Oraya niye kaydı? Ben o kadar basmadım ya. Sanki full sola basmışım gibi. Aha, beleşe gol geldi. Beleşe gol. <laughs> altı bir yeniyoruz. Bas artık. Hızlıca oynayalım ya. Bas artık ha. Müthiş bir pingim var. Müthiş bir ping. Getir önüme ser. Ser önüme. A- açtım ortayı kendime. Kendime orta açtım. Vurdum. Ama her zaman gibi girmedi. Bir de online alışık değilim. Ee, diğer crack'li de botluydu. O yüzden online'a fazla alışık değilim. Bir de üstüne pingim de var. Vuramadım. Yine vuramadım. <laughs> Abi so- sağa basıyorum. Sağa gitmiyor ya. Gönder içeri. Abi adamdan pas bekliyorum içeriye ya. O kadar düştüm ki. Azıcık top kontrol yapalım ya. Kendi kalene at. Ya of. Abi bu el gitti. Abi bu el gitti. Hayır, olmayacak. Olmayacak. Bu el gitti. Yani altmış saniyede beş gol atamayacağımız için gitti oyun. Abi. <laughs> Adam vurdu. Ben de vurdu gözüktü ama vurmadı.
Gel önüme. Gel önüme. Gel önüme. Ya bu da bir tane daha gol atma bari. Aha, engelledim biraz da olsa. Hadi lan gol atalım. Ya abi ne oluyor ya? Ya bu nedir ya? Oh, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Vurduğum şekle bakın, topun girdi, gittiği yere bakın. Abi o goldü ya. Golümü çaldı. Oyun golümü çaldı. Hayır, o da gol girmedi zaten. <laughs> Bir daha açacağım oyun. Çünkü uzun kısa sürdü. dört seviye olduk. Exit menü diyeyim bir. Burada e, görevler falan var. Ben dört tanesini tamamladım. Burada da görevler var. E, on bin point toplarsak online'da bundan verecekmiş. Bu da araba veriyordu herhalde bildiğim kadarıyla. Şu an garajda e, benim arabalarda şu üç tane var. Zaten standart bunlar. E, çıkartma falan, boya falan. Şu an bunu kullanıyorum ben. Çünkü oyuna girdiğimde böyle bir şey verdi. Şöyle yapayım da hepsinin, hepsi de girsin ya. Ben niye tek başıma gireyim şimdi? Buradan çıkabiliriz. Şimdi e, bir oyun daha girelim. Ha, burada böyle şeyler var. Online turnuvalar falan. Ekstra mod. Training. Bu alıştırma olması lazım. Evet, şut alıştırması falan. Mesela bunu All Star alalım. Yani e-sporcu tipe gibi bir şey. Vuramadım. Evet, gitti. Evet, onda sıfır. onda sıfır. Teşekkür ederiz. Ama vurdum ya. Vurdum ama ya. Vuramadım. Bayrağımız da var. Bayrağımızı da astık gidiyoruz. Hayır, atamadım. Burada iki kere space'e basmak önemli. İki kere zıplamak önemli. Aha, attım. Vallahi attım. Billahi attım. Vay. Attım.
Bunu attım mı? Atmadım. Atamadım. Hayır ya, vuruyordum ya. Gitmeseydi. on, şu an altıda biriz arkadaşlar. Abi ben buna nasıl yetişeyim? Nereye attım? Ben buna nasıl yetişeyim? Nitro bile yetmedi. Ben buna nasıl yetişeceğim ya? Bak bunu yetişirim ama bu da çok yavaş attı be. Havada uçalım bari ya. Bu ne ya? yedide biriz ya. Aha. Güzel vurdum ama <laughs> gitmedi. Eh, sekizde biriz şu an. Pardon, şu an sekizde biriz. Şu an dokuzuncu şey oynuyoruz. Abi bu ne ya? Nitro bak. Yere değmedi. Değmediğinde bitiyor yani. Bu onuncu şu an. Şu an onuncu oynuyoruz. Aha. Hadi lan. <gasps> Direkten çarptı. Hadi. Aa, olmadı. <laughs> yüzde on. dört, dört seviye şu an. Hemen menüye dönelim. Bir girelim, bir bunu da göstermiş olduk. Bir son bir oyunumuza girelim. Play diyelim hemen buradan. Small Duel. Bakıyor, aranıyor şu an. Türk gelir mi acaba? Bir tane kişi geldi. Bakalım kim gelmiş. Westernland. Westland. H D M I mı? H D M I ne alaka? Aa bak bu güzel oynuyor. Bu adam güzel oynuyor. Evet belli güzel oynadığından çünkü direkt gol attı. Direkt gol attı. Oha, skill'i bile var. Yani adam cidden güzel oynuyor. Güzel de gol attı. Tebrik ederim onun için de. Benim yine mi pingim var? Evet yine pingim var. Güzel skill'miş ha. Adam bile bile basmıyor. Gol attı ya, bile bile basmıyordu. Ha, gol boşa gitti. Oha girmedi. Ellemeyeceğim ben. Tamam, vuramadım zaten. Ya abi bu ne ya? Uf, bu benim hatam bu sefer. Pingin, pingin hatası değil, bu sefer benim hatam.
Gel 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 gel. Gelme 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 gelme. At kendi kalene hadi. Bak ben atamıyorum zaten golü. Sen bari benim yerime atıver be. Oğlum yeni başlayanlar arasında değil yani. Şey oluyor bu. Ee, dünya çapında buluyor. Yani iyi olsa da kötü olsa da buluyor. Ben şu ana kadar altı maç herhalde oynadım. İkisinde mi üçünde mi falan yendim. Yani belli zaten. Adamlar çok iyi oynuyor. Skill'leri falan da var zaten. Aha attım lan. İşte bu. Benim skillim yok. <laughs> Benim patlama sadece. Abi ben de basmasaydım keşke ya. Adam gıcıklığına. Aa, vuramadım ki. Arkadaşlar bugün yarın ee, hangi video, ne zaman video çekeceğim olursa muhtemelen bundan sonraki video arkadaşlar. Sürpriz bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Ee, bizim ekip değil başka bir ekiple arkadaşlar. Ee, Minecraft serisi. Ee, modlu değil de hani eklenti olur ya. Allah adam ne yaptı ya? Eklenti olur ya arkadaşlar. Ee, onunla... Abi nasıl vuruyor ya? Nitrosu bile yok bu adamın ya. Eklentili bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Ee, Minecraft Survival. Abi ne oluyor? Bu ne ya? Öyle al. Al öyle. Böyle oynayacağım. <laughs> Top ışınlandı. <laughs> dokuz yüz on dört pingi çıktık. Bakalım rekorumuzu kırabilecek miyiz? SonOyuncudaki rekorumuzu geçebilecek miyiz? Ya bu pingle bile yenersem var ya, ne gülerim ama. Oo bak güzel gol attım. Bu sefer cidden güzel gol attım. Ve şu an iki, ben geçmeyeceğim. Bas istediğin kadar geçmeyeceğim. Bekliyorum. Elimi de elimi de klavye mouse'umu çektim, izleyeceğim. Sen geçmedin kendi golünde, ben de geçmem. Aha. Ya bu çömezli olsa atılıyordu bu gol. Ama burada pro tip olduğundan dolayı yüz altmış beş. Bir diş ping çekiyor. Bir diş çekiyor. Aha. Aha. Aha gol. Vay! üç bir. <laughs> Sağ diyelim bakayım. O pingim oldum. Ping çıktı ya, bence pingle daha iyi oynuyorum. Ping'e alışık olduğumdan dolayı. <laughs> Oyunlarda ping'e alışık olduğumdan dolayı pingle daha iyi oynuyorum. Bundan sonra iyi modemi sökeceğim. Gel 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 gel. Aa, keşke hızlı gideydim ya. Ben gelecek diye saldıydım. Bundan sonra pingle oynayacağım. Pingle daha güzel oynuyorum ben. <laughs> Adamın skill'i güzelmiş ha. Cidden. Ha bak bu sefer de yine basmıyor. Ben şu an basıyorum ama basmıyor adam. Tamam öyle anlaşalım. Ha ben demek ki golde bastım bastım evet. Keşke basmasaydım. Gol attı ya basmıyor işte gıcıklığına. Herkes öyle yapıyor ya nedense. Aha. Basmayacağım. <laughs> El, elimi klavyeden ve mouse'dan çektim. Adam şu an basıyor. Abanıyor şu an. Eğer bilgisayarda oynuyorsa şu an sağ tıkı abanıyor. Zaten press to skip diyor. Ping'de daha güzel oynuyor. Alıştığımızdan dolayı yani pingsiz oynayamıyorum ya. İlla ping olması lazım. Şimdi buradan hemen ortaya bir açalım. Gidelim şu ortaya derken adam aldı götürdü. Aa ben şey almadım mı ya? Nitro almadım mı? Bilemedim. Bakalım ne yapacağım. Aha. Aha. Hayır ya. Gol atacaktım. beş iki yapacaktım. Durumu da yapamadım. Abi adam yanımdan geçiyor. Patlıyorum ya. Aa adam kendi kalesine. Aa atmadı. Çok çıktık. Çok çıktık. Hayır orada güzel vurdu ama. Adama pas attım. Al şuradan nitroyu. Koş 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 koş. Ha sür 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 koş koş. Ha yendim ki. Pingli. Bundan sonra takmadım pingli. Pingli her zaman yener. Pingli her zaman ping olduğu sürece yener. Yandırdık. I am the one, the one, the one. Aa dur, bayrağımız var. Bayrağımızı yere yapmayacağız. Böyle dikeceğiz. Aynen böyle. Ne verdi? Ee, Blueprint. Bir şey oluyor herhalde ya. Bakmam lazım. Bu ne oluyor? Bu arabanın üzerinde yapılanlardan oluyor herhalde. Ha, yeni araba açılmış. Mı? Açılmamış. Oğlum güzelmiş bu araba. Ama bizden elli istiyor da bu elli oyun parası değil. Hmm, yatırılan para. Garajda var mı peki? Yok, garajda yok. Bir ucuzluğuna vermiş demek. Aa, şey yaptım. Beraber dizelim o zaman. Bakalım ya. Kuru kafa. Ben bunu genellikle bunu kullanıyordum. O yüzden bu kalmasını istiyorum. Yani yine bu kalacak. Peki şey yapayım, şunları yapayım. Bunu niye takmamışım ben ya? Ekip team diyelim. Ha, sıfırla dedik, doğru. Niye takmadım diyorum ben de. Ee, bayrağımızda burada bayraklar yok. Buradan hemen Intel Flags'e giriyoruz. Buradan ta aşağılara iniyoruz. T'ler kadar. Çok çık, çok indik. Türkiye. Favorilerimizi alalım. Alamadım. Bunu aldım. Ekibe de takayım şunu. Böyle gördüğünüz gibi patlama bu. Şöyle. Sesi çok az geliyor ama. Böyle yaptık. Ee, arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, açıklama kısmında Instagram, Twitter ve Facebook adresim var. Oraya gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord adresim var arkadaşlar. Oraya gelirseniz arkadaşlar sohbet sohbet ediyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunu indirmeyi unutmayın. Çünkü bu güzel bir fırsat ve bir ay falan sürüyor bunlar. Epic Games'in yaptığı. Ee, Rocket League'den önce G T A beş yapmıştı ve ben o zamanlar indirememiştim. Ona yanıyorum zaten ben de. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.